Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle yine bir zebra ispinozu Hint bülbülü videosuyla birlikteyiz. Havalar ısındı. Mart ayının sonuna yaklaştık. Bugün yirmi altı Mart Cumartesi iki bin yirmi iki. Saatimiz şu anda on üç otuz. Hava sıcaklığı da artı on sekiz santigrat derece. Zebra ispinozları, Hint bülbülleriyle birlikteyiz. Bahar bakımı yapıyorum haftalık. Bazen haftada iki gün, bazen bir gün. Bugün yine hafta sonu zebra ispinozlarımızın, Hint bülbüllerimizin salma kafesinde salma kafes temizliği yaptım. Geçtiğimiz günlerde bir izleyicimiz sormuştu, kuşum çok tüy döküyor diye. Mevsim geçişi olması nedeniyle bizim kuşlarımız da maalesef tüylerini döküyorlar. Yeni tüyler çıkartıyorlar. Bakın burada kafesin kapısının açıldığı noktalarda tüyler birikmiş durumda. Süpürdüm, bir kova yem kavuzu ve kuş pislikleri çıktı. Şu anda yemlerini vereceğim tekrar. Yemlerini verdikten sonra matkabımızı da getirdik. Buradaki bu rüzgarlığı çıkartacağım artık. Burada güneşlenmelerine kısmen engel oluyor. Ancak şöyle şu taraftaki şu köşedekini bırakacağım, dikin olanı ve diğer tarafı. Bu bölüm yine küçük bir U şeklinde kuşlarımızın baharın oluşacak hava akımından, rüzgardan korunmaları için bir bölge kalmış olacak. Ancak bu ön tarafta hemen bu solumuzdaki plastiği sökeceğim ki buradan hayvanlarımız rahatlıkla güneşlensinler. Şimdi yem tablamıza bir kilogram civarında bir yem döküyorum. Yemin durumuna göre bittikçe ilave ediyorum. Az kalırsa daha çok yem, çok kalırsa daha az yem ilave ederekten hayvanlarımızın beslenmesini dengelemeye çalışıyorum. Birazdan bir tane de yumurta ilave edeceğim buraya, haşlanmış yumurta. Şimdi sol taraftaki bu sol taraftaki plastiğin sökümüne geçiyorum.
Evet kıymetli izleyicilerim, zebra ispinozlarımızın beslenmesinde takviye vitamin kaynağı olarak kullanılmak üzere yumurta haşlaması veriyorum demiştim. Gördüğünüz gibi yemlerin üzerine, yem tablasına bir tane yumurta haşlamasını parçalayıp bıraktım kabuğuyla birlikte. Kuşlarımız severek tüketiyorlar. Sizler de hazır mama almak zorunda değilsiniz. Veyahut da mama hazırlama imkanınız, vaktiniz yoksa sadece yumurta haşlamasıyla bile kuşlarınızın beslenmesine ilave katkı sağlayabilirsiniz. Evet kıymetli izleyicilerim, şu anda gördüğünüz gibi o yuvalıkların olduğu bölgedeki plastik örtüyü olduğu yerden çıkarttık. Yavru kuşlarınız bu şekilde ele gelebilir. Ancak zaman içerisinde bunlar da diğer ebeveynleri gibi gördüğünüz gibi uçup gidiyorlar. Erkek mutasyon bir yavru kuşumuzdu. Yuvadayken küçük yuvadan uçmadan küçükken ellemeye başlarsanız, dokunmaya başlarsanız yuvadan uçtuğunda da size alışıyor. Ancak sürü halinde burada yaşadıkları için elinize alışmıyorlar. Eğer illa sizler de oynasın, ilgilensin diyorsanız muhabbet kuşu veya papağan almanız gerekiyor. Zebra ispinozlarıyla, Hint bülbülleriyle bu iş biraz meşakkatli. Ve benim gibi böyle salma kafeste bakıyorsanız onlarca kuş bir arada çok kısa sürede tekrar diğer ebeveynlerine, arkadaşlarına, hemcinslerine veyahut da ırktaşlarına uyum sağlıyorlar. Mevsim itibariyle kuşların doğal üreme sezonu olduğu için kuşlarımıza yuva örme malzemesi ve yavru beslemesi için de yine yumurta haşlaması veyahut da mamalar vermeyi ihmal etmememiz gerekiyor. Kafeste bakıyorsanız mutlaka bunları hayvanlarınıza vermeniz gerekiyor. Çünkü hayvanlar doğal ortamda olsa kendileri bulup bir yerlerden bir şeyler istifade edebilirler. Yavrularını besleyebilirler, yuvalarını örebilirler. Ancak siz benim gibi bu şekilde büyük bahçe salma kafesinde veyahut da evde küçük kafeslerde bakıyorsanız mutlaka hayvanlarınızın bütün ihtiyaçlarını karşılamanız gerekiyor. Yoksa hayvanlarda herhangi bir yavru veyahut da e, bir tanesinin kaybolması, hayatını kaybetmesi sizi üzecektir. Mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar değil, hatta yüzde yüz emin olmadan yumurtalarını ellemeyin, kırmayın. Evet kıymetli izleyicilerim, kim ne derse desin yumurtaları kırmayın. Eğer kuluçkaya yatan kuşunuz yavru çıkarmıyorsa takip edin bir hafta on gün. Baktınız yumurta sayısı artıyor ancak kuluçkadan herhangi bir yavru çıkmıyor. Anne sürekli yuvada yatıyorsa yumurtaları işaretleyin veyahut da kontrol edin. Yumurtanın içerisindeki hava durumunu, kanlılık durumunu, canlılık durumunu, e, üzerlerine kurşun kalemlerle işaret koyun. Ertesi gün, iki sonra iki gün sonra tekrar gözlemleyin. İki gün sonra tekrar gözlemleyin. Yani o bir hafta içinde de baktığınız herhangi bir değişiklik yoksa o yumurtaları yuvadan uzaklaştırabilirsiniz. Değişiklik olmayan yumurtaları. Yoksa normal şartlarda kuşlarımızın yumurtalarına ve yuvalarına müdahale etmemiz uygun değil. Çünkü yumurtaların içerisinde yavrular olabilir. O yavruların ölümü de sanki bir hayvanı, bir canlıyı öldürmüşsünüz gibi düşünmeniz gerekiyor. Ha yetişkin bir kuşu öldürüp atmışsınız veyahut da yumurtayı atmışsınız. Mesela ben üremesini istemediğim, kümesimde bulunmasını istemediğim ama kerhen daha önce almış olduğum güvercinler var. Ee, onları birilerine hediye ediyorum veyahut da kümesimden uzaklaştırıyorum. Bir tanıdığım bana şöyle tavsiyede bulunmuştu. Onların üremesini istemiyorsanız o kuşların yumurtalarını alıp atın. Ya ben her an yanlarında değilim ki hangi kuşun E, kuluçkada olduğunu, yumurta yaptığını takip edebileyim. Ancak kuluçkaya yattıktan sonra fark ediyorum. E, tutun atın, atamam çünkü o yumurtanın içerisinde embriyo oluşmuş, canlı oluşmuştur. Dolayısıyla o annesinin yandan o hayvanı aldığım zaman, e, direkt yumurtayı aldığım zaman o hayvanın altından o yumurtayı alıp da direkt attığımda direkt bir canlıyı alıp açlığa ve susuzluğa, soğuğa maruz bırakmış, öldürmüş oluyorum. Onun için lütfen kuluçkalarınızdaki kuşların yumurtalarına mümkünse dokunmayın. Eğer dokunacaksanız da daha önce tarif ettiğim gibi iki güne bir kontrol ederek bir hafta on gün içerisinde gelişmeler varsa bırakın, yoksa alıp uzaklaştırabilirsiniz. Evet kıymetli izleyicilerim, bugünkü de zebra ispinozu Hint bülbülü videomuzun sonuna geldik. Her nerede ve hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.